TikTok'ta büyümek istiyorsunuz. Hesabınızı çok çok büyütmek istiyorsunuz. Tabi maddi durumunuz da yok. Tanıtım yapmak yerine mesela örnek vereyim ki günde 2 tane video atarsanız bir ayda 60 tane video yapar. 60 videodan sonra keşfetiniz açılır ve hızlı bir şekilde ilerleme yakalarsınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yetiyor mu bu? Yetmez tabii ki de. Beğeniniz çok olması lazım. Ondan sonra video izlemeniz çok olması için bir video attınız. İlk 2-3 saniyesini böyle dikkat çekici yapmanız lazım. Sona doğru videoyu böyle yavaş yavaş bekletiyorsunuz. En fazla 8-10 saniye arası video çekin. İnsanlar merak ettiği anda bir de anlamazsa karmaşık bir şey kurarsanız cümle arkadaşlar, bir videoyu iki defa izler ve bu keşfete düşmüştür. Arkadaş çevrenizdekiler sizi beğenirse bu keşfette değildir. Dışarıdan gelenler sizi beğendiği zaman bu video milyonlarca izlenebilir bu şekilde. Diyeceksiniz ki milyonlarla bir video izlenmesi için ne yapmanız lazım? Tabii ki de TikTok'tan beni tanırsınız. Dikkat çekici güzel videolar yapın. Gündemi takip edin. Gündemi takip ettiğiniz her an, her dakika, her saniye keşfettesiniz. Bunu keşfetinizi TikTok bile engelleyemez. Çünkü devamlı en önde olursunuz. İnsanlar bildirimleri açır. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Devamı Parti 2'de.